Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Tabii ki de Fart Simulator oynuyoruz. Arkadaşlar nasıl oyun derseniz bakın. Arkadaşlar orada şey space var ya. Space iki kere space basın. Bak bak. Bam. Bam bakın. Patlıyorsunuz. <laughs> Ben iki kere zıplayabiliyorum öyle. Fart yapabiliyorum. Arkadaşlar oyunun bakın o da osuruk var. Bakın nasıl osuruk yapabilirsiniz. Onu doldurup bak onları doldurup oraya geliyorsunuz ve oradan oraya gidiyorsunuz, para veriyor. Dur yaparım. Bakın bu. Bak. Bakın gördünüz mü? Ben öyle şey yapıyorum. Arkadaşlar bir de ben gizemler çözmeye başladım. Dedim. Diyeceğim. Arkadaşlar 9'a nasıl yayınlayabiliyorum? Oradan YouTube'dan yapabiliyorum. Bir de o ses yoktu ya. Şimdi ses ayarları geldi. Mikrofon var. Onun oraya. <coughs> Arkadaşlar şimdi bir de geç olsun yazarsanız. Grip oldum galiba. Grip mi oldum? Ne oldum lan? Bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar. <coughs> Ya oğlum ya. Çok hastayım. Öksürük var. O ne be? Kokudan mı <laughs> öksürük geliyor? Koku mu geliyor la? Kokudan öksürük geliyor. Basma kaçıyor. Ya yine şey oldu. Arkadaşlar ben su içeyim. Ben bir de o da bekleyin. O da bekle. Bekleyin o zaman. Bekleyin siz burada. Ben su alıp geliyorum. Geldim. Geldim arkadaşlar. O ne lan? Altında bir şey çıktı. Bir şey. O ne ya?
Hepsini içtim. <laughs> Hepsini içtim valla. Vallahi arkadaşlar. <laughs> Bakın arkadaşlar bir de kalbim çok hızlı atmaya başladı. O ne? Arkadaşlar bir de parkurlar da var. Onu da söyleyeyim, parkurlar var. Yukarıda parkurlar var. Onu da bilin. Nerede diyorsunuz? Lan dur. Oyun donuyor. Bakın orada. Bakın. Bakın orada. Oradan çıka çıka öbür bölüme geçiyor. Bakın. Orada portallar görüyorsunuz. Ya. Dur göstereyim oraya. Giriyoruz. Ova. Ha bak orada. Bakın gidiyor gidiyor gidiyor. Hop. Hoppa. Ve hoppala. Bakın orası. Bak orada portallar var. Buraya geçersek hangi bölüme gidecek, hangi bölüme portal açılacak? Tabii ki de o portal açılacak. Ondan sonra bu. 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 Lan çok zor. Lan çok zor ya. Ondan sonra bu. İki tane kaldı. Heh. Ondan sonra bu. Ondan sonra bu. Ve ondan sonra bu. Aksi çok şey var. Onu, aa, gökkuşağı şeyi. Gökkuşağı portalı. Ben onu görmedim. Yeni güncelleme gelmiş. Arkadaşlar bir de ben çok para kasmıştım onda. Bir tane portal açmıştım. Göstereyim. Yanına gidelim.
Bakın onu açmıştım. Ama yok. Şimdi çünkü hesabım çalınmıştı. Ama Google'da var. Google'da da Roblox vardı. Orada şu anlık var. Var. Çok var. Bakın göstereyim. Bakın. <laughs> Bakın. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunda var. İşte arkadaşlar beni tanımadınız. Benim hesabımı çalan takipçilerim varsa versin de ne? YouTube'a göre. Ama yoksa tamam. YouTube'u bırakmam. Daha devam edeceğim. <laughs> Çünkü çok sert bir oyunlar çıkıyorum. Yoksa oyunlar çıkıyorum ya. Adam vardı orada. Arkadaşlar he. Bir de arkadaşlar bakın oraya giriyorsunuz. Ne oldu diyorsanız bakın Shiva King diyor. Yani elmas kralı. Kırar. Bakın oradan ne oluyor? Bakın düz şanslı oldu. Arkadaşlar bir de çok video gelmesini istiyorsanız lütfen like atın. O kadar like gelirse devam gelecek. Onu da bilin. Ve boş boşuna 43 takipçi mi olduk? Boş boşuna 43 takipçi olduk. Aha. Kaç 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 kaç. Adam geldi, adam geldi, adam geldi, kaçın. Na, na. Adam geldi. Az önce. Arkadaşlar. Al. Al. Allah. Puh. Git. Git çabuk. Git çabuk. Çabuk. Allah Ekber. Yok. Yok. La canı donmuş. Ya abi nasıl canı döndü? Ben attım ona.
Neyse arkadaşlar. Bakın oradan bakın. Bundan bir şey topluyorsunuz ya. Bakın orada para şey var. Gidiyorsunuz oradan bir şey de alabiliyorsunuz. Diyor. Alabiliyorsunuz. Bir de büyük hesabını öğrendim ben. Onu da söyleyeyim mi? Büyük güzel gizem öğrendim. Neredeydim? Ha bak orada. Yoksa. Neredeydi Deniz? Deniz burada mı? Deniz nerede acaba ya? Aa bak burada burada. Bakın arkadaşlar. Deniz burada. Deniz burada. Gördüğünüz gibi. Bakın bak. Şimdi isteyin. Hop. Tada. Bakın. Bakın arkadaşlar. Onu aldığınızda o otomatik olarak giyiyor. Basa basa durması gerek yok. E filan. Yok. E ile yapmıyorsunuz. Klik klik klik. Kliki basa basa duruyorsunuz. Öyle olursa. Bakın. Bakın. Nereye geldim. Oba. Çok sert. Hava çok sermiş be. O çok sert. Bak bak. Bak bak. Bak bak. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum. Bu arada oralarda şey de var. Bunu orada söyle ödül alabilirsiniz. Bakın orada yukarıda bir şey var. Onu süpürüyorsunuz, arıyorsunuz. Bunu. Ama ben de iki süpürüyorum varmış. Ben bir sandım. Aa bak kaldım. 30 para var. Yazmıştı. 30 para geldi. De. Bir arkadaşlar bakın. Bakın. Bir şey almak için ne diyor bak. Bakın bir şey almak için. Bakın bakın. Bakın. Şimdi. Ya otur.
Bakın grup diyor. Grupa katılmanız lazım. Gruba katılıp oradan gruptan giriyorsunuz ve onu alabiliyorsunuz. Arkadaşlar benimki coştu. <laughs> Arkadaşlar neyse de çok yaptık ha. Bir çık anam. Bakın 10 saniyesi kaldı. Olamaz. Olamaz. Hadi bitme be. Hadi bitme. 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 Gitti. Gitti. Ama biz olan seyir diyelim. Ya. Bizim de kapat ya. Dur bizim de kapatayım ben. Tamam. Aldık rahatsız edemez sana. <laughs> Güzel diyelim. Bakın kaç param oldu şu an. Bakın çok param oldu. Çok. Nerede yerim paralarını söyle söyle. Nerede yerim paralarını söyle. Boğazımda kaldı, boğazımda kaldı. Nerede yerim paralarını söyle. <laughs> Ya öyle diğer olmaz ya. Ya iyiyim. Zaten 13 TL'ydi. Ben hepsini aldım. Kabin arkasında ben hepsini almıştım. <laughs> Çünkü aklıma bu gelmişti. <laughs> Aklıma bu geldi. Bakın o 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 sonra o o o. Tamam. O kadar yeter. Bir de oyunu nereden buldun diyorsunuz. Arkadaşlar ben adını da yazıyorum. Açıklama bir de açıklama bakın orada Discord grubumuz var. TikTok hesabım var. TikTok hesabımı takip edebilirsiniz. Roblox hesabımı da koyacağım. Siz de gelin. İkinci hesabımı da koyacağım. Google'daydı ya. Google'daki ikinci hesabı da koyacağım. <laughs> Oraya koyacağım. Çok iyi olacak. Ondan girip benim Roblox hesaplarıma istek alabilirsiniz. Az öncesinde 81 var. Ama şu anda da 8 tane. Niye öyle abi, ben niye fakirim? Fakirim ben, fakirim. Dirençsin. <laughs> Arkadaşlar neyse. Videomuzun sonuna geldik. Sağdan soldan çıkan videoyu izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay.